Kurduğunuz cümleler servetinizdir. Ya bir gün servetinize paha katarsınız ya da müflis tüccar olursunuz. Özel okul yöneticiliği yaptığım zamanlarda okullarımızdan bir tanesi Aydın'ın Söke ilçesindeydi. Ben haftanın iki günü Ege'ye uçuyordum. Pazartesi sabahları gidiyor, çarşamba dönüyor, yine cuma akşam dönüp tekrar pazartesi sabah gidiyordum. Bir pazartesi sabah İzmir'e indim, oradan ver elini Seke. Vardığımda okul müdürümüz bir öğrenci ve ailesiyle beraber kayıt görüşmesi yapıyordu. Selam verdim. Hoş geldin hocam dediler. Hoş bulduk dedi müdürümüze ve aileye. Tam çıkarken bir ses. Arda oradan bak dedi, elinde bir kağıdı göstererek. Ben pilot olacağım. Baktım bir resim kağıdına kara kalem işlenmiş bir resim vardı. Bir küçük kokpit, orada da birisi oturuyor. Bu sen misin dedim Arda'ya. Evet dedi. Ben F on altı pilot olacağım. Okul müdürümüz Şebnem Hanım'a dönerek dedim ki, hocam eğer Arda kayıt olursa bana haber edin, onu F on altıya bindireceğim. Tabii F on altımız falan yok. Aradan zaman geçti. Şebnem hocam dedi ki, hocam Arda okula başladı, Eylül ayıydı. Tamam hocam dedim. O sırada ailesiyle beraber Ekim ayının sonuna Arda'ya, annesine, babasına bilet aldık. Hiçbirimizin F on altısı yok. Ama Yeşilköy'de çocukların da binebileceği, ailelerin gezebildiği havacılık müzemiz var. Arda'yı anne babasını aldık, İstanbul'a getirdik. Arkadaşlarım onlara mihmandarlık ettiler. Yeşilköy'e götürdük. Uçağa bindi. Orada fotoğraflar çekti ve Arda'nın pilot olma hayalinin ilk adımı gerçekleşmiş oldu. O günden sonra Arda derslerine daha farklı bakarak, mesleğinin geleceğini daha farklı hayallerle kurarak çalışmaya başladı. Bizi her gördüğünde o içtenliğiyle teşekkür ederim öğretmenim diyordu. Ve ben şunu gördüm. Yıllar geçti. altı yıl sonra ben her sene Kuşadası'nda Arda'nın anne babasına illaki misafir olmak zorundayım. Gitmediğimde küsüyorlar. Değerli arkadaşlarım, müfredat elbette ki var. Yine o meşhur sözde olduğu gibi. Müfredat tüm öğrenciler için yazılır. Ama öğretmenin görevi öğrencinin içindeki özgün müfredatı bulmak ve ona dokunmaktır. İşte orada yaptığımız oydu. Sizler de aynı şekilde her öğrencinizin keşiflerine yaşanmışlıklarla dokunursanız o zaman çok daha farklı olacağını göreceksiniz. Ve unutmayın ki bu yaşanmışlıklar çocukların hayal dünyasını farklı yere taşıyacaktır. Ama her şeyden önemlisi öğretmen sözleriyle kendine miras ulaştırandır. Çünkü sizin sözünüz servetinizdir.
Her yerde güven üzerinden kurduğunuz cümlelerle bu mesleğe, bu öğrencilere gelecek aşılayacaksınız. Sözleriniz daim olsun.